Aldık. Ee, en son Ümit'le bitirdik. Ee, çok fazla şeye girmeyeyim.
Evet.
Ee, Ümit bize e, on birinci mi on ikinci mi neydi? Ümit'e dedim abi Ümit'i alalım. Ben Ümit'e güveniyorum. Dedi ki ya benim de çok sevdiğim.
Sen hep şey dersin, doksan dakikayı Ümit çok iyi yönetir dersin.
Ben Ümit Ozat'ın teknik ben Ümit Ozat'ın teknik direktörlüğüne güveniyorum.
Bak hatta bağla bugün. Aynen. Böyle şeyde, bench'te müthiştir dersin. Oyun iyi okur dersin hep.
Net. Aynen öyle. Aynen öyle.
O doksan dakika iyi okur.
Biraz kendine biraz kendine takıntılı olmasa bazı şeylere.
Frenlise. Bak güzel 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 bir eleştiri.
Ama ben iddia ediyorum şu an Türkiye'nin en yetenekli teknik direktörlerinden biri.
Bak futbol anlık iyi okur bile değil mi?
Bunu samimi olarak söylüyorum. Ben ona inanmamış olsam ikinci defa Murat Sancak'a rağmen ben getirmezdim onu.
İkinci defa da getirdi.
Evet. İlk yani getirdiğim sene takım on birinciydi. on, on ikinciydi. Ee, ve biz playoff'a kaldık. Playoff'ta da Gazişehir, e, Hatay, biz e, bir takım daha vardı. Erzurum mu? Neyse.
Evet.
E, biz eğer ki Hatay'ı yenersek finalde Gazişehir'le oynayacağız. Gazişehir'de iki maçta yenmişiz. Hem şanslı tutmuyor hem onlardan iyi takımız.
Rahat rahatsınız.
Abi final maçında e, Hatay'da oynuyoruz. doksan artı yedi golü atıyoruz iki iki. doksan artı dokuz biz finale çıkıyoruz. Gazişehir'le oynayacağız. İnönü Stadı'nda. Golü atıyoruz. on beş saniye dayanamıyoruz. Gol yiyoruz ve çıkamıyoruz abi.
Üç iki bitti o maç, evet.
Çok çok etkilendim.
Şimdi en etkilendiğim maçlardan biriydi.
Metin abimizin sevgili kızı kardeşim Ecrin bana bir anlattı. O kadar Ecrin bile o kadar etkilenmiş ki.
Tabii canım.
Çok müthiş bir şey yani.
Ve